Arkadaşlar hayırlı sabahlar. Bugünkü konumuz neydi? Araçta hava kaçağı nasıl tespit edilir veya da araçta nasıl bir ses geliyor? Onu göstereceğim. Aracımızı buhar testine bağladık. Bir bakalım neler var. Aracımız Opel Astra J 1.6 136 beygir arkadaşlar. Cihazımızı bağladık. Cihazımızı bu şekilde bağladık. Çünkü bu cihaz ne işe yarıyor? Önce söyleyeyim arkadaşlar. Bu cihaz yağ kaçağını, hava hortumlarına kaçaklarını gösteriyor. Şu an biz tespit ettik arkadaşlar. Bakın buradan bu şekilde yağ buharımız hortum delinmiş. Hortum deliğini görüyorsunuz. Buradan veriyor bu şekilde. Araçta P299 arıza kodu veriyor. Bu şekilde. Aracımızın turbosunu sökeceğiz arkadaşlar. Bir bakacağız neler yapıyor. Çünkü buradaki boru mutlaka değişecek. Evet, borumuzu gördüğünüz arkadaşlar bu şekilde aracımızı tespit edeceğiz.
Gelince bir ilgilenelim mi? Bekliyorum. Tamam, teşekkürler, sağ ol.
Evet arkadaşlar, bu şekilde hortumumuzun montajını yaptık. Bakın bu şekilde otomatik olmadığı için yağ borulardan dolayı rahat bir şekilde taktık arkadaşlar. Eski borumuz burada. Bu şekilde çatlağımızı da gösterdik. Tam şuradan kaçırıyordu. Nerede? Evet, yarık burada. Aracımızın tamponu da otomatik vites olmadığı için bu şekilde buradan çıkarttık. Borumuzun montajını yapacağız. Evet arkadaşlar, beyni buradan çıkartıyorsunuz. Bu şekilde bakın, jakı bilene burada duruyor. Bu şekilde yerimize oturtuyoruz. Oturdu, bakın bu sesi duymanız lazım. Burada da bir tane 30'luk vidası var bu şekilde. Aracımızı bitirdik arkadaşlar. Buhar testi yaparken en iyi ekipmanlardan birisi hemen kaçağımızı buldu ve onarımızı bitirdik. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.